on, on bir ve on ikinci sınıftaki sevgili gençler, sizler için yepyeni polinomlar serimiz başlıyor. altı derste polinomları A'dan Z'ye öğrenmiş olacaksınız. Hazır mısınız? Kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi polinomları keşfedelim. Evet arkadaşlar, polinomlardan yani çok terimlilerden bahsedeceğiz. Biz polinomları P X, Q X ve H X ile genelde gösteririz ve kolay anlaşılabilmesi için ben bir örnek de yazacağım. Onun üzerinden beraber konumuzu öğrenmeye başlayacağız. P X polinomumuz şu şekilde olsun. beş x üzeri dört artı altı x küp eksi yedi şeklinde bir polinom olsun. Şimdi baktığımız zaman polinomların hem burada bakın bir genel halini görüyoruz. Onun üzerinden konuşacağız. Hem de bu örneğimiz üzerinden buradaki kavramları tanımaya çalışalım. Şimdi P X dediğimiz zaman biz genel haline bakarsak burada terimleri görüyoruz. Bakın şöyle altını işaretliyorum. Burası bir terimdir. A n x üzeri n dediğimiz ifade bir terimmiş. A n eksi bir x üzeri n eksi bir bir terimmiş. Arada nokta nokta demiş. Demek ki birçok terimi varmış. Çok terimliler manasına geliyordu zaten. Bakın şurası da bir terimdir. A iki x ikinin karesi, A bir x ve A sıfır dediğimiz ifadeler terimleridir. Yani şu an terimlerini genel ifade üzerinden söylemiş olduk. Her artıları düşündüğümüz zaman ayırdığı parçalar bunlar birer terimmiş. Ve örneğimiz üzerinden de bakarsak biz oradaki terimlerimiz de şu şekildedir. Bakın beş x üzeri dört bu bir terimdir. altı x küp bu bir terimdir. Eksi yedi bu da bir terimdir. Evet, bu ifadelerimizi genel olarak incelediğimiz zaman biz burada hem x'li ifadeler görmekteyiz bu terimlerimizde hem de katsayılar görmekteyiz. Önündeki ifadelere de katsayı diyoruz. Katsayılarımız bizim. Bakın şurada da yazmış A sıfır, A bir, A iki nokta nokta, A n eksi bir ve A n dediğimiz x'in önündeki ifadelere biz katsayılar diyoruz. Ve o katsayılarımız bizim bütün reel sayılar olabilirmiş. Evet, burada kritik noktayı şimdi söyleyeceğiz. Elimizdeki ifadenin polinom olabilmesi için buradaki x'li ifadelerin kuvvetleri, yani bakın şurada n yazıyor, n eksi bir yazıyor, iki yazıyor bakın. Bu kuvvetlerimizin doğal sayı olması gerekir. Bir ifadenin çok terimlinin polinom olabilmesi için ifadenin x'in kuvvetlerinin doğal sayılar olması gerekiyormuş. Yani örneğimize bakarsak burada bir sorun olmadığını görürüz. Bakın x üzeri dört demişiz. Yani dört orada bir doğal sayı. altı x küp demişiz. Yani buradaki üç bir doğal sayıdır. Dolayısıyla kuvvetlerimiz doğal sayı olduğu zaman bu ifadelerimize biz polinom diyoruz.
Evet, terimlerini konuşmuş olduk. Katsayıları da ne dedik? X'in önündeki sayılardır dedik. Katsayılarımız x'in önündeki sayılardır. Yani A sıfır, A bir, A iki nokta nokta A N ifadesi katsayılarıymış. Buradan baktığımız zaman da örneğimiz üzerinden de katsayıları söylersek bakın şu bir beş dediğimiz ifade bir katsayıdır. altı artı altı dediğimiz ifade bir katsayıdır. Eksi yedi dediğimiz ifade bir katsayıdır. Evet. Şimdi üçüncü olarak da sabit terimden bahsedelim. Sabit terim dediğimiz ifade x olmayan, yanında x olmayan ifadeye bakmamız gerekir. Şimdi baktığınız zaman şöyle genel ifademize, burada baktığınızda yanında x olmayan neresidir? A sıfırdır. A sıfır dediğimiz ifade bizim polinomumuzun sabit terimidir. Eğer örneğimize de bakarsak P X'ye burada verdiğimiz örnekte de yanında x olmayan kimdir bakın? Eksi yedi. Eksi yedi demek ki neymiş? Buradaki sabit terimimizmiş. Evet, sabit teriminden de bahsettik. Başka ne var? Baş katsayı. Baş katsayı dediğimiz ifade en büyük dereceli terimin katsayısıdır. O zaman genel ifadeye bakarsak en büyük dereceli terim nerededir? Bakın x kare n eksi bir. Kuvvetlere baktığınız zaman en büyük olan kuvvetimiz n'inci kuvvettir. O zaman bu terimimizin önündeki katsayıya biz baş katsayı diyoruz. En büyük dereceli terimin katsayısı baş katsayıymış. A N baş katsayımızdır. Eğer biz örneğimize bakarsak da oradaki x'li ifadeleri düşündüğümüz zaman bakın x üzeri dört var, x üzeri üç var. O zaman en büyük hangisi burada? X üzeri dört. Demek ki bu terimimizin katsayısı olan bu beş ifadesi baş katsayıymış. Evet, baş katsayı dediğimiz en büyük dereceli terimin katsayısıdır. Evet, baş katsayı da söylemiş olduk. Şimdi derecesine bakalım. Bir polinomun derecesini ifade etmek istiyorsak kısaca şöyle yazıyoruz. Der P X şeklinde yazıyoruz ve kuvvetlere bakarak karar veriyoruz. Evet, x'in kuvvetlerine bir genel ifadede bakalım. En büyük kuvvet hangisi ise o kuvvetimiz bizim derecemiz olacaktır. Bakın burada en büyük derece n olduğu için P X polinomunun derecesi n'dir. Bu şekilde göstermiş olduk. O zaman şöyle bir düşünün. Örneğimizdeki P X'i düşünseniz. Buradaki ifademizin derece P X diye sorsak ne dersiniz? Evet, buradaki polinomumuzun derecesi en büyük dereceye bakmalısınız. Bakın burada üç, burada dört. O zaman hangisi büyük? dört daha büyük. X'in kuvveti en büyük olana bakıyoruz. Oradan da derecesinin dört olduğunu söyleyebiliriz. Kısaca der diye yazıyormuşuz. Parantez içerisinde ismini yazıyoruz ve en büyük kuvvete bakıyoruz. Evet, biz şu anda genel olarak konuşmuş olduk. Ama şu ifadeyi tekrardan belirtmek istiyorum. Bir ifademizin, çok terimlimizin polinom olabilmesi için kuvvetlerinin doğal sayı olması gerekir. X'in kuvvetlerinin doğal sayı olması gerekiyormuş. Bunu ifade etmiş olduk.
Evet arkadaşlar, birinci örneğimize baktığımız zaman bize aşağıdakilerden hangisi bir polinomdur diye sormuş. Şimdi biz polinom olup olmadığını anlamak için iki şeye bakarız. Bir, kuvvetlerimiz doğal sayı olması gerekir. İki, katsayılarımız reel sayı olması gerekir. Önce kuvvetlere bakacağım. Ona göre değerlendirme yapalım. P bir dediğimiz A şıkkına baktığımız zaman P bir x ifadesinde bakın burada dört görmekteyiz. Doğal sayı, bir sorun yok. Ama şuraya geldiğimiz zaman bakın bu eksi üç sayısı bir doğal sayı değildir. Burada eksi üç yazdığı için bu ifadeye biz polinom diyemeyiz. Bu ifademiz polinom değilmiş. Kuvvetimiz çünkü doğal sayı olması gerekirdi. Şimdi ikinci ifademize bakarsak B şıkkında P iki x dediği ifade bu polinom mu acaba? Şimdi normalde şurada dört x'e baktığınız zaman şuradaki ifadenin kuvveti yazmıyorsa birdir. Orada bir sorun yok. Bakın bir doğal sayıdır. Ama şu köklü ifademizi düşündüğümüz zaman o köklü ifademizi biz üslü sayı olarak yazmak istersek şurası bir, burası da iki diye düşünülürdü ve x üzeri bir bölü iki şeklinde yazılırdı. Yani bu köklü ifademiz x üzeri bir bölü iki demek olduğu için ve bir bölü iki de doğal sayı olmadığından dolayı biz bu ikinci ifademize de polinom diyemeyiz. Bu da polinom değilmiş. Evet, üçüncüsüne bakarsak P üç x dediğimiz ifadede yine benzer bir durum var. Bakın bu normalde üç dediğimiz doğal sayı, bir sorun yok ama hemen yanındaki x üzeri bir bölü dört yazılmış. Bakın bir bölü dört dediğimiz ifade doğal sayı olmadığı için o zaman bu ifademiz de polinom değildir. Evet, C şıkkında geçmiş olduk. Aslında D şıkkına baktığımız zaman P dört x ifadesinin polinom olduğunu göreceğiz. Beraber değerlendirelim bakın. Kuvvetlere bakalım. Kuvvetimiz bakın burada üç, yani doğal sayı. Bakalım başka. Burada görünmeyen bir var. O da doğal sayıdır. bir dediğimiz oradaki sabit ifadesini de şöyle canlandırabilirsiniz. bir çarpı x üzeri sıfır. Yani onun kuvveti de sıfırdır. Yani doğal sayıdır. Buradaki sabit ifadelerinde bir sorun yoktur. Onlar da polinom durumunu bozmayacaktır. O zaman üç, bir ve sıfır dediğimiz kuvvetler doğal sayı olduğu için burada kuvvetlerle ilgili sıkıntımız yok. Aynı zamanda biz bir de katsayılara bakalım. Çünkü katsayılarımızın da reel sayı olması gerekirdi. Bakın kök iki bir reel sayıdır. Eksi iki bir reel sayıdır. Artı bir dediğimiz ifade de reel sayıdır. Yani katsayılar reel sayı, kuvvetler de doğal sayı olduğu için P dört x dediğimiz D şıkkındaki ifademiz bir polinomdur. Cevabımız D şıkkıdır. O zaman şöyle E'de ne sorun var onu da söyleyelim. E'deki de baktığımız zaman kuvvetlerde sorunumuz yok. Kuvvetimize bakarsak dört bir doğal sayıdır. iki bir doğal sayıdır. Ve bu eksi üç dediğimiz ifadenin de yanında x üzeri sıfır vardır. Kuvveti doğal sayıdır.
Burada sıkıntı yaratan katsayılardır. Katsayıya baktığımız zaman hangi katsayı sorun yaratıyor hemen söyleyelim. Bakın burada x üzeri dördün katsayısında bir sorun yok aslında, birdir. Ama şuradaki bakın kök eksi iki yazmış. Kökün derecesi çift olduğu zaman oradaki içerideki ifade negatif olamazdı. Dolayısıyla bu ifademiz reel sayı olmadığı için bizim ifademiz p beş x dediğimiz ifade polinom değildir. Yani cevabımız D şıkkıymış. Evet arkadaşlar, ikinci örneğimize baktığımız zaman bize diyor ki polinomun derecesi en çok kaç olabilir? Hatırlarsanız bir ifadenin polinom olabilmesi için kuvvetlerin doğal sayı olması gerekiyordu. O zaman kuvvetleri incelersek yani n eksi dört dediğimiz ifadenin doğal sayı olması gerekiyormuş. Dolayısıyla biz n eksi dört dahil ve büyük sıfır demeliyiz. Burada eksi dördü karşıya atarsak n'in dört ya da dörtten büyük olduğu yorumunu yapabiliriz. Bu kuvvetimizi inceledik. Buranın doğal sayı olmasını konuştuk. Aynı zamanda buranın da doğal sayı olması gerekiyormuş. Onu da yazarsak on dört bölü n artı iki ifadesi de doğal sayı olması gerekiyormuş. Doğal sayı olabilmesi için de on dördün bölenlerini düşünmeliyiz. Paydadaki n artı iki yerine neler yazabiliriz? on dördün bölenleri kimlerdir? on dört on dörde bölündüğü için paydamızı on dört diye düşünebiliriz. Başka paydamızı n artı iki dediğimiz ifadeyi yedi diye düşünebiliriz. on dördün bölenlerini düşünüyoruz. Çünkü on dördü böldüğümüz zaman doğal sayı çıkması lazım. Başka bölenlerimiz de var aslında. N artı iki dediğimiz ifadeyi iki seçebiliriz. on dört ikiye bölünebilir. N artı iki dediğimiz ifade bir olabilir. Evet, bunları düşündüğümüz zaman bunlardan bize uygun olanlar kimlerse onları kullanacağız. Evet, şimdi buradan bir işlem yaparsak ikiyi karşıya attığımız zaman n eşittir on iki olur. Burada düşündüğümüz zaman ikiyi karşıya atarsak n eşittir beş olacaktır. Buradan yaptığımız zaman n eşittir sıfır. Buradan da n değerini baktığınız zaman eksi bir diye düşünürsünüz. Ama biz hatırlarsanız yukarıdaki ifadeye de dikkat etmemiz gerekiyordu. Neydi? N dört ya da dörtten daha büyüktü. O zaman biz bu iki değeri düşünemeyiz. Demek ki n dediğimiz ifade ya beşmiş ya da on ikiymiş. O zaman biz bunları yerine koyarak polinomumuzu ortaya çıkartmalıyız ve ona göre de derecesini söylemeliyiz. Evet, n yerine on iki koyarak bir polinomumuzu görelim. Px eşittir. Buradaki polinomumuzda n'in yerine on iki koyuyoruz. on iki koyarsak iki x üzeri sekiz olur. Evet, burada da on iki koyarsak eksi dört x üzeri, bakın burası on iki artı iki on dört. on dört bölü on dört bir yapacaktır. Artı bir ifadesini bulursunuz. Ve buradan da bu bulduğumuzun derecesini söylemek istersek Px'in derecesi en büyük olan kuvvete bakın kimdir? sekiz. Buradan bakarsak sekiz. Yani n'in yerine on iki koyduğunuzda derecesi sekiz olabiliyormuş. Bir de beş koyalım. Bir de beş koyarsak bir de o durumu düşünmemiz lazım.
Px eşittir diyelim. N yerine beş koyun. beş koyarsanız iki x üzeri bir yapar. Eksi dört x üzeri. Burada beş koyduğumuzda beş artı iki yedi olacaktır. on dört bölü yedi iki. Artı bir. Bu durumda da dereceyi düşündüğümüz zaman derece Px'i düşünürseniz buradan iki olduğunu görürsünüz. Bakın bu bir, bu iki. O zaman büyük olanı seçiyorduk. Derecemiz buradan da ikiymiş. Derecesi en çok kaç olabilir diye sorduğu için hangisi daha büyük? sekiz. Demek ki cevabımız B şıkkıymış. Derecesi en çok sekiz olabilirmiş. Evet arkadaşlar, üçüncü örneğimize baktığımız zaman bize polinomlarda çarpma işlemi sorulmuş ve bu çarpımda x üzeri beşli terimin katsayısı kaçtır diye sorulmuş. Evet, burada o zaman dağılma özelliği yapacağız. Yapalım. Burada yedi x küple biri çarparsak yedi x küp buluruz. Devam ettiğimizde yedi x küple dört x'i çarparsak yirmi sekiz x üzeri dört buluruz. Devam ediyoruz. yedi x küp dediğimiz ifadeyle eksi üç x kareyi çarparsak eksi yirmi bir x üzeri beş buluruz. yedi x küp dediğimiz ifadeyle iki x küpü çarparsak artı on dört x üzeri altı buluruz. Devam ettiğimiz zaman bize ikinci elemanımızda çarpmalarımızı yapalım. Bakın bir ile çarptığımızda iki x kare gelecektir. iki x kare ile dört x'i çarparsak sekiz x küp buluruz. iki x kare ile eksi üç x kareyi çarparsak eksi altı x üzeri dört buluruz. En son olarak da iki x kare ile iki x küpü çarparsak dört x üzeri beş buluruz. Ve buna baktığımız zaman sadece bize uygun olan x üzeri beşli ifadelerin şurada ve burada olduğunu görüyoruz. O zaman bunları da toplamak istediğimiz zaman bir araya getirdiğimizde eksi yirmi bir artı dört dersek eksi on yedi x üzeri beş diye elde ederiz. Başka terimlerimiz de var ama x üzeri beşli olan terimin katsayısını sorduğu için cevabımız eksi on yedidir. Evet arkadaşlar, dördüncü örneğimize baktığımız zaman bize P bir eksi üç x polinomunu x kare artı iki x eksi bir ifadesine eşit olarak vermiş ve bunun yardımıyla bize P dört ifadesinin kaç olduğunu soruyor. Evet, bu tarz ifadelerde biz içeridekileri birbirine eşitleyerek ne yapacağımızı anlamaya çalışırız. İçerideki ifadenin siz dört olmasını istiyorsunuz. O zaman dörde eşitlemelisiniz. Buradan işlem yaptığımız zaman karşıya atarsak üç x olacaktır. Bu dördü de sol tarafa aldığımız zaman bir eksi dört yani eksi üç görürüz. Eksi üç eşittir üç x. İki tarafı da üçe böldüğümüzde diyor ki bize x'in yerine eksi bir yazarsan aradığını bulursun. Evet, o zaman biz gidelim orada x'in yerine eksi bir yazalım. bir yazdım. Eksi üç çarpı eksi bir. X'in yerine eksi bir yazdık. Eşittir. Aynı şekilde sağ tarafta da yazıyoruz. X'in yerine eksi bir yazarsam eksi birin karesi artı iki çarpı eksi bir eksi bir. Bu ifademize baktığımız zaman içerisi dörde dönüşecektir. Çünkü bakın burada çarpma yaparsak artı üç yapar. Artı üç ile biri toplarsak da dört olacaktır. Evet, sağ tarafında eksi birin karesini bir görüyoruz. iki çarpı eksi bir eksi iki olacaktır. Yanında da eksi birimiz var. Evet, buradan gidenleri işaretleyelim. Bakın şuradaki artı birimizle buradaki eksi birimiz birbirini götürür. O zaman cevabımız P dört dediğimiz ifade eksi iki diyebiliriz. Cevabımız A şıkkıymış. Evet arkadaşlar, beşinci örneğimizde bize P x'in yanında P birin eksi bir olduğunu ve P eksi iki ifadesinde bir olduğunu veriyor. Ve bunun yardımıyla A eksi B'nin kaç olduğunu sormuş. Evet, önce P bir ifadesini bulalım. X yerine bir yazalım. X'in yerine bir yazdığımızda P bir eşittir A çarpı birin karesi artı B çarpı bir eksi üç buluruz. Yani buradaki ifadeden işlemimizi yaptığımızda A artı B eksi üç eşittir. Yani bu P bir sonuçta kime eşit o zaman bakıyoruz. Eksi bire eşitmiş. Bunu bulmuş oluruz. Buradaki ifademizden eksi üçü karşıya atarsak da A artı B ifadesi üç eksi birden iki olacaktır. Evet, birinci ifademizi kullanmış olduk. Şimdi P eksi ikiyi hesaplayalım. X yerine o zaman eksi iki yazıyoruz. Eksi iki yazdığımızda P eksi iki eşittir A çarpı eksi ikinin karesi artı şurada eksi iki koyuyoruz. B çarpı eksi iki eksi üç. Evet, bunu düzenlediğimiz zaman şurası dört, dört çarpı A'dan dört A, B çarpı eksi iki eksi iki B, yanında da eksi üç görmekteyiz. Evet, bu ifademizde sonuçta P eksi iki eşit olduğu için bire eşittir diyeceğiz. Ve karşıya attığımız zaman da dört A eksi iki B'nin dört olduğunu görebiliriz. Hatta bu ifademizi ikiye bölerek iki A eksi B'nin de iki olduğuna ulaşmış oluruz. Şimdi bu iki ifade yardımıyla bizim hedefimiz A ve B'yi bulmak. O zaman yok etme metodu yapalım. A artı B'yi yazıyorum. A artı B ifadesi iki. Hemen altına iki A eksi B ifadesi de yine ikiymiş. Bunları topladığımız zaman taraf tarafa gidenleri görüyorsunuz. Burada bakın artı B ile eksi B birbirini götürür. üç A eşittir dört olacaktır. A buradan dört bölü üçtür. Bunu herhangi birine yerine koyarsak A artı B ifadesi iki idi. dört bölü üç burada yerine koyduk.
Evet, o zaman bu dört bölü üçü karşıya atarsak b eşittir iki eksi dört bölü üç olacaktır. İşlemi yaptığınız zaman da iki kere üç altı, altıdan dört çıkartırsak iki bölü üç. B ifadesi de iki bölü üçmüş. Bize neyi sormuştu? A eksi B'yi. Diğerlerine koyarsak dört bölü üçten çıkartıyoruz iki bölü üçü. O zaman A eksi B ifadesi de iki bölü üçmüş. Evet, cevabımız Bursa'ymış. Evet arkadaşlar, son örneğimize baktığımız zaman iki tane polinomunun toplamının altı x eksi on dört olduğu verilmiş. Bunun yardımıyla bize Px'in aşağıdakilerden hangisi olduğu sorulmuş. Evet, o zaman biz ifademize baktığımız zaman sonucun birinci derece olduğunu görüyoruz. altı x eksi on dört. O zaman her bir ifadenin de birinci derece olduğundan yola çıkmalıyız. Yani Px'i ax artı b şeklinde düşünerek başlamalıyız. Px'i bu şekilde düşünüyorsak oradan Px eksi ikiyi de elde edebiliriz. Evet, Px eksi ikiyi elde etmek için şuradaki x'imizin yerine x eksi iki yazarız. O zaman burada da yazarsak a çarpı x eksi iki artı b olacaktır. Evet, bu iki ifadeyi biz topladığımız zaman altı x eksi on dört geliyormuş. O zaman yan yana yazıyorum. Önce Px yazıyorum. Px dediğimiz ifade ax artı b. Sonra px eksi iki yazıyorum. O ifadeyi de açarak yazıyoruz. Ax şöyle dağıtırsanız eksi iki a artı b. Bu ifade sonuç olarak altı x eksi on dörde eşitmiş. O zaman şöyle düşünmeliyiz. Bunlar birbirlerine eşitlerse demek ki x'li ifadeleri topladığımda x'li ifadeler gelmiş. Yani bu ax de ax'i topladığımda altı x gelmiş. Yani ax artı ax iki ax yapacaktır. Bu da altı x'i oluşturmuş. O zaman katsayılar iki a dediğimiz ifade altıya eşittir. Burada da iki tarafı da ikiye bölerseniz a'yı üç olarak söyleyebiliriz. Şimdi tekrardan sabit olanları düşündüğümüz zaman bakın işaretler koydum. Bu b artı b dediğimiz ifade iki b yapacaktır. Yanında da eksi iki a ifadeyi düşündüğümüzde sonucumuz eksi on dört geliyormuş. Buradaki a'nın yerine üçü koyabiliriz. üç koyduğumuz zaman iki b eksi altı eşittir eksi on dört olacaktır. Karşıya attığımız zaman iki b eşittir eksi sekiz. ikiye bölersek de b'yi eksi dört buluruz. Evet, bize ne sormuştu? Artık söyleyebiliriz. Bize sorduğu ifade px polinomuydu. Evet, px diyelim. Neydi px? Ax artı b idi. O zaman a'nın yerine üç koyacağız. B'nin yerine eksi dört koyacağız. Bunu yaparsak da cevabımız üç x eksi dört olacaktır.
Evet arkadaşlar, polinomlara güzel bir başlangıç yapmış olduk. Sizler de bilgilerinizin kalıcı olması için özellikleri not edip her videodan önce ve sonra onları tekrar etmelisiniz. Ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bu eğitim çemberinin genişlemesine destek olabilirsiniz.